Özellikle otomotiv sektöründe ağırlık tasarrufu için plastik ve metal bağlantılarının kullanılması tercih edilmektedir. Genellikle metal aksamları tamamen saran plastik malzeme ile bağlantı mukavemetinin elde edildiği overmolding adı verilen bir yöntem kullanılmaktadır. Çünkü plastik ve metal kimyasal ve fiziksel varlıkları nedeniyle birbirine yapıştırılamaz veya kaynaklanamaz. Ek olarak günümüzde plastik ve metallerin birleştirilmesinde yapıştırma işlemi de kullanılmaktadır. Ancak bağlantı dayanımı zayıftır. Bu sorunların üstesinden gelmek için son yıllarda araştırmacılar tarafından umut verici bir yaklaşım geliştirilmektedir. LAMP, lazer destekli metal ve plastik birleştirme yöntemi. Bu yaklaşımda iki aşamalı bir süreç kullanılır. İlk işlem adımında metal yüzeyinde mikro yapılar oluşturmak için lazer ışını kullanılır. Bir sonraki adımda ise plastik enjeksiyon yöntemi ile plastik malzeme metal üzerine enjekte edilir ve mekanik olarak mikro yapılara kilitlenir. Mekanik kilitlenmenin yanı sıra atomik difüzyon yardımı ile kimyasal bir bağın meydana geldiğini de söyleyebiliriz. Coşkunöz Ar-Ge olarak son çalışmamızda laboratuvar ortamında bir deney düzeneği kurduk. Dolayısıyla yüzey işleme süresi geleneksel yapılandırma işlemlerine göre çok daha kısa ve seri üretim dostu olacaktır. Coşkunöz Ar-Ge Birleştirme Teknolojileri ekibimiz geçtiğimiz günlerde yürütmekte olduğu LAMP metodu proses geliştirme çalışmaları kapsamında sürekli dalga modunda bir yeterbiyum fiber lazerden faydalanmış olup milimetre kareye 15 megapascal bağlantı mukavemeti elde etmiştir. Çalışma kapsamında kurulan deney düzeninde lazer demet şekillendirme optikleri, yüzeye altın kaplama bir poligon tarayıcı, yeterli çapta bir F-data lens ve kanallar arasında mesafenin ve kanal açısının ayarlanabildiği motorize tek eksenli konumlandırıcı kullanılmıştır. Optik görüntüleri sağda görülen 45 derece açılı mikro kanallar çeşitli otomotiv çeliklerinin üzerine işlendikten sonra plastik enjeksiyon yöntemi ile çekme deneyi numuneleri elde edilmiştir. Umut verici sonuçlar bize overmold yönteminin dezavantajlarını ortadan kaldıran, farklı malzemelerin arasında meydana gelen korozyonu önleyen LAMP yöntemine ait teknolojinin önümüzdeki yıllarda birçok sektörde yer bulacağını göstermiştir.